Merhaba çocuklar. Bugün farklı çalışmalarla karşınızdayım. Bugün sanat etkinliği göstermek istiyorum size. İki çalışmamız var. Birincisi kedi merdiveni yapacağız. İkinci çalışmamız ise fener yapacağız. 23 Nisan geliyor. Odamızı hep birlikte süsleyelim. İlk çalışmamız için malzemelerimiz krafon kağıdımız, makasımız ve yapıştırıcımız var. Birinci çalışmamıza başlayalım. Krapon kağıdını kesiyoruz.
Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Açıyoruz.
Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Eşitleyip ortadan
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
kesiyoruz. Kestiğimiz kağıtların uçlarını
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
birbirine
En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
sabitleyeceğiz.
En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Merdivenimizi oluşturmaya bu şekilde başlayabiliriz. Çalışmayı farklı iki renkte kullanarak da yapabilirsiniz.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin... Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Açıldığında nasıl değişik şekil aldığını siz de göreceksiniz birazdan.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Bittikten sonra ucunu hafif kıvırıp sabitleyebiliriz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Evet, açıyorum. Bu şekilde değişik bir şekil alıyor.
En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
İki İkinci çalışmamız ise fener yapacağız sizinle. El iş kağıdınız yoksa bu A4 kağıdını istediğiniz gibi boyayıp kullanabilirsiniz.
En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Bu çalışmayı size el işi kağıdıyla göstereceğim. Kağıdımızı ikiye katlıyoruz.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde.
Makasla belli aralıklarla kesiyoruz.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
Bu aralıkları kesmekte zorlanırsanız birbirinize çizdirebilirsiniz.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Kesme çalışmamız bittikten sonra uçlarını birleştireceğiz.
En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Fenerimiz asılmak için hazır. Buradan bir ip yardımıyla istediğiniz yere asabilirsiniz.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, fidan.
Başka bir çalışmada tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.